Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün YouTube'dan ilk paramı çekiyorum sevgili dostlar. Şöyle hemen fazla uzatmadan e, gördüğünüz gibi sol tarafta e, benim YouTube'a e, tanımlı banka hesabım. Saat onu on geçe iki bin yirmi on ikinci ayın yirmi ikisinde benim hesabıma gelmiş para. Altta da e, gelen yer işte Google İrlanda Limited şirketinden gelmiş arkadaşlar. Hemen yanında iki yüz on sekiz T L otuz bir kuruş hesabıma yatmış. Biraz sonra göreceksiniz, e, banka A T M'sine gidiyorum ve oradan e, tanımlı kartımı e, A T M'ye koyup paramı çekiyorum. Yalnız iki yüz on T L olarak çekeceğim sevgili dostlar. Çünkü küsurat vermediği için banka mecbur iki yüz on T L çekeceğim. Size böyle e, dekontu göstereyim dedim. Bu benim arkadaşlar ilk para çekişim. E, yani bir Mayıs'ta benim para e, açıldı, para kazanma açıldı YouTube'da hesabımda. Ve bir Mayıs'tan bu yana yani e, Aralık ayını kapsamıyor çünkü Aralık ayında para yatmış. Kasım ayına kadar yedi aylık bir, herhalde yanlış hesaplamıyorsam yedi aylık bir e, para arkadaşlar. Maaş mı diyelim, para mı, hesabıma iki yüz on sekiz T L sevgili dostlar. Yani o kadar uğraş uğraş uğraş. Belki tamam iyi içerik yok, güzel içerik yok kanalımda ama elimden geldiğini ben yaptığımı umut ediyorum. Çünkü elimden gelen imkanlar, maddi açı benim bu arkadaşlar. Herkes ister. Şahsen ben kendi adıma değil yani herkesin adına konuşmak istiyorum. Yani isterim ki daha çok para olsa, daha çok güzel içerikler olsun ama işte olmuyor. Yani benim elimden gelen bunlar arkadaşlar. Daha çok güzel içerikler olsun ama işte olmuyor. Yani benim elimden gelen bunlar arkadaşlar. Sunabildiğim içerikler bunlar. Elimden gelen bu. Yani daha yükseldikçe, daha çok para kazandıkça inanın daha güzel içerikler gelecek. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de ee, Google AdSense hesabıma girelim. Bir de oradan göstereyim. Yani ilk defa e, para çektiğimi arkadaşlar daha detaylı olarak görsünler. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu, bu da Google AdSense hesabım. Görüyorsunuz şu an tutar sıfır sıfır yazıyor çünkü hesaba para yattığı için. iki yüz on sekiz nokta otuz bir kuruş tutarındaki son ödemeniz yirmi bir Aralık tarihinde yapıldı ve yirmi bir Aralık tarihinde yapıldı. Bu yirmi iki Aralık tarihinde de hesabıma geçti. Tanınma hesabıma geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz on sekiz altta yazıyor. bir otuz Kasım iki yüz on sekiz T L falan. Hatta bak tanınma hesabım burada sevgili dostlar. Şöyle bir İşlemleri görelim. Daha detaylı kapsamında olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik ödeme banka hesabı iki yüz on sekiz T L bana para yatmış. Daha önce hiç e, para yatmadı bana. Gördüğünüz gibi en son bundan sonraki şey yüz seksen iki T L olarak belirlenmiş. Hatta detaylı e, olarak da tüm zamanları şöyle size göstereyim ben. Tüm zaman olarak, yani daha inandırıcı olmak için arkadaşlar der şu an yanlış anlamayın beni de. E, gerçekten yattı mı yatmadı mı gibilerinden. Görüyorsunuz arkadaşlar en son Mayıs ayında e, şey Nisan, Mart pardon Mart ayındaymış. Mayıs dedik ama Mart ayında, e, Nisan'da sıfır elli beş, çünkü Nisan'ın tam otuzunda benim para kazanmaya açıldı. O sıfır elli beş kuruş gelmiş bana o gün bir günlüğüne. Ve Mayıs ayında görüyorsunuz yirmi iki nokta doksan dört kuruş. Haziran ayında seksen üç nokta seksen altı kuruş olmuş. Ee, Temmuz ayında yüz iki nokta sıfır dokuz kuruş. Ağustos ayında yüz yirmi dört nokta seksen dört kuruş. Eylül ayında yüz kırk beş nokta kırk üç kuruş. Ekim ayında yüz seksen beş, yüz seksen iki nokta yetmiş beş kuruş. Ve son ayda Kasım ayında da hatta şöyle otuz beş T L para gelmiş bana ve iki yüz on sekiz T L nokta otuz bir kuruş benim yani YouTube'dan ilk çektiğim para. Evet arkadaşlar, şimdi ben parayı çekmeye gidiyorum ve orada parayı çekerken de göreceksiniz sevgili dostlar. Hadi hep birlikte parayı çekmeye gidelim. Evet sevgili dostlar, A T M'ye geldik. YouTube'dan ilk paramızı çekeceğiz. Görecek, gördünüz daha doğrusu kaç para olduğunu ben size gösterdim. Hemen şifremizi girelim. Şöyle şifremizi girelim. Para çekmeye tıklayalım. Ve buraya rakamı yazalım. iki yüz on sekizde arkadaşlar sekiz lira çekemeyeceğim için iki yüz on lira yazıyorum buraya. Devam. Fiş istiyor musunuz? Ve YouTube'dan ilk paramız geliyor sevgili dostlar. İlk baş kartı al diyor. Ondan sonra para al diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz on lira para var burada. Güle güle harca. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, iki yüz on sekiz T L para yapmıştı, iki yüz on T L çektik.
Dediğim gibi üç buçuk yılın uğraşı ve sekiz ay önce para açılma, para kazanma açılmıştı kanalım. Onun da bir sekiz aylık bir gelir iki yüz on sekiz liraydı. Ve böylelikle iki yüz on T L olarak sekiz aylık YouTube <laughs> maaşımızı çekmiş bulunmaktayız. Bir göstereyim dedim size ne kadar çekiyorum, YouTube'dan ne kadar kazanılıyor. Hepsini gördünüz. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.